Neyse demeyeceğim.
Ne?
Yok bir şey.
Evet, kaybedeceğiz biliyorum.
Evet.
O yüzden yeneceğiz. Sen yendiğince ciddi inanmıyor musun?
Ama inanmıyorum.
<laughs> Aptal ya.
<laughs> Yani dürüstçe söylememi istiyorsa inanmıyorum. Aslanım benim de.
Hop ters kasıyorum.
Herife vurdum.
I'm in love with the star boy. Ben yemem kardeş. Abi ne yapıyorsun?
Nasıl lan, iyi yaptım.
<laughs> Gol atacaktım.
Oha, o kadar da düşünemedim kompleks havadayken. Zaten 2 yılda bir vuruyorum.
Ya
Bana fake attı. Evet biliyordum. Hadi siktir git.
Arda bir ama şöyle bir şey var Aras.
Vaka vaka.
Ben sana söyleyeyim.
Ha.
Şu an bu döngünün farkındayız ya. O yüzden döngü kırıldı.
Evet.
Öyle bir döngü yok. Eskiden değildik o döngünün farkında.
Wow. Ama 2 maç kaybettik. <clears throat>
Bir tane kaybettik. Bir tane kazandık. Şimdi yine buradayız.
Doğru diyorsun. İnşallah doğru diyorsun dostum. İnşallah.
Oğlum bir maç kazanıp champion olacaktın ya.
Evet.
Kazanamadık, yenildik. Ondan sonra yine yendik.
Sen de.
Şimdi buradayız.
İşte bunu da kaybedeceğiz.
Helal.
Aa! Manyak herif. Madem vuramayacaksın niye gidiyorsun? Attım pas.
Abi adam patlatmayı güzel pas güzel.
Pek iyi bir pas değil ama.
<laughs>
<laughs> Aslanım benim. Oh güzel vurdum.
Bu şekilde hayır, bu şekilde. Bitiremiyorsan silebilirsin.
Oğlum bitiremem. Çok şey düştüm.
Abi tek yapman gereken topa dokunmak. Orada takla falan da atmana gerek yok. Oo.
Sen de tutuyorum topu. Lan topu tutuyorum dedim amına.
Ya abi nereye vurayım topu? Duvara vurayım, adama pas mı gitsin orta sahada?
Orospu çocuğu. Tuttum, tuttum, tuttum. Ne oldu amına koyayım? Ne oldu amına koyayım? Ne oldu bok kafalı? Hadi siktir git orospu çocuğu seni. Amına kodumun çocuğu. Aa! <laughs>
Hayatımızda hiç bu kadar çok yememiştik. Aa, ellerim terliyor. O kadar rezil olduk ki.
Ama rezil olmadık. Rezil olmadık ama rezil olmadık.
Ah, pardon babam da.
Hayır. Ama rezil olmadık. Ama rezil olmadık. Ama rezil olmadık. Harbi olmadık.
Oğlum onu nasıl tuttu?
O anki sinirle <laughs> her şeyi yapardım ben.
<laughs> Ha şunu YouTube'a atsak var ya, Instagram'da <laughs> 500 milyon beğeni alırız. <laughs> Bağırıyorlar.
<laughs> Zaten Rocket League videonun da bağırmalar sarıyor. Wow.
Bağır. <laughs> Ah! Vur!
Attım pas.
Ya oha ya.
Ohio.
<laughs>
Dur dur, bok kaldı, bok kaldı, bok kaldı, bok kaldı.
Aha bekliyorum içeride.
Baba baba baba, oynuyorum oynuyorum.
Tamam lan. At içeri.
Orospu çocukları. Siktirin gidin. La baba durdum sadece bak, durdum. Durdum, önünde durdum sadece bak. <laughs>
Oh be.
Ha, bu işlerin ustasıyım ya.
Bam!
<laughs>
Oh.
Wow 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 wow.
<laughs>
Allah ya! Champion'ı sikeyim, cihat cihat artık cihat. Ona da vurma amına koyayım ya.
Bastım.
Al amına koyayım.
Şut çeker. Ben ona dokunayım da şey yapamaz. Ayarı bozulur. Ben boost oldum.
Tamam boost'u amına koyayım, keşke bıraksaydım.
Yok yok. Ben zaten şu an bir şey yapmıyorum.
Aldım.
Şu an sen
Aynen eyvallah. Güzel önüme attın.
Hadi eyvallah. Bırak.
Oo çok mu attım?
Vuracak vuracak.
Vuramayacak.
Ne yaptın şu an?
Aldım boost'unu. Orospu çocuğu boost'u aldım ama öldürdü.
Bir şey yapamaz orada. Bana bırak. Vay be çok.
Riske atmadım abi.
Bırakmayarak iyi yaptın sen. Nasıl lan?
İyi vurdu. <laughs> Ha bunlar çok iyi vurmuş.
Abi. Yani. Ne bileyim. Baka kaldım. <laughs> Üstümden aşırttı sanki şey oldu da.
<laughs> Ya açıdan dolayı öyle gelmiştir sana.
Ters köşeye tak.
Eyvah çok iyi geldi.
Ben de. Drop it baby!
Sen efsanesin.
Ananın.
Geldi, girdi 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 girdi.
Ah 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 ah.
Herife vuramadım amına koyayım.
Ben vuracağım bunu. Patlattı ya.
Kaldı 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 amına koyayım, beni geçti ya.
Ne? Dönemiyorum. Ah! Bak drop it çalarken hep kaybediyoruz.
Yok abi.
Niye böyle ya?
Bu drop it'i benim açmam lazım. Hem de hoparlörden.
Nereye atacaksın abi? Bizde 30 bin rate'imiz var drop it'te. Oo.
Öf, sikeceğim analarını ama ha.
Çok güzel oldu.
Ananınım.
Vurma.
Ya hayır ya. Oğlum sen 100 yılda bir gelirsin. Aldım. Geldi arkandan.
Vuracak, bana vuracak. Şerefsiz Vidor! Vidor!
Dur dur dur, sık, hata geldi, hata geldi.
Vurma.
Gol! Gol! Gol amına koyayım. <laughs> Ne gol ama, ne gol ama, ne gol ama. Şuna bak şuna. Rövaşataya bak. <laughs> Hadi amına koyayım.
Cristiano! Hadi oğlum.
Wow.
Ben de. What the? Gol! Gol!
Aldım terste.
At ver, at ver. Bu. Hadi lan. Hadi lan. Nasıl? Nasıl?
Gol!
Gol!
Rövaşata! Rövaşata, bir rövaşata daha. Oğlum o gol belki de hayatımda attığım en iyi 3 golden biriydi lan.
Allah'ım gol!
Ve şampiyon olamıyorum galiba, bakalım.
Davul çalmaya başladım. Oğlum!
Olmayacağım!
İşte bu! İşte bu!
Mamo! İşte bu ya! Ne maçtı be, ne maçtı be. Yalnız çok eşit oynamışız bir de.
Dedim sana. Dengeyi kırdık abi.
Oğlum ne kurtarışlar, ne goller.
Adamların 7 kurtarışı var. Yuh. Bak kaleye gitmeyen şutumuz yok Aras. 11 şutumuz var, 4'ü gol, 7 kurtarışı. Oha.
Oh.
Yuh. Oha.
İnanılmaz ter attım. Spora gitsem bu kadar atamam.
Ay, yanımda kimse yok. Sadece mutfakta ablalar ara sıra bana bakıyor.
5 dakika kayda.